Merhaba değerli dostlar, Haber 10 kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Rusya'nın Tahran Büyükelçisi Levan Cagaryan, Şubat ayı ortasında Hint Okyanusu'nda Rusya, İran ve Çin'i kapsayan ortak deniz tatbikatları düzenleneceğini açıkladı. Cagaryan, bugün Sputnik'e yaptığı açıklamada, Hint Okyanusu'nun kuzeyinde bu ayın ortalarında üçlü deniz tatbikatı gerçekleştirileceğini bildirerek, bu tatbikatlarda arama kurtarma operasyonları ve deniz seyrüsefer güvenliğini sağlayacak önlemler alanında işbirliğini güçlendirmek için çalışılacağını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri'ne bağlı Nimitz uçak gemisi, Temmuz ayında Hint Okyanusu'nda Hindistan Deniz Kuvvetleri'ne ait gemilerle ortak bir tatbikat gerçekleştirmişti. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.